Merhaba arkadaşlar, Aydaki Adamlara hoş geldiniz. Bugün farklı bir durum var. Murat Menteş son romanıyla ve romanının kahramanlarıyla aramızda sayıyorum. Ben Deniz İlker Canikligil, dünyanın en kötü insanlarından biri. Murat Menteş, dünyanın en iyi insanlarından biri. Göksenin ve Sofian Bebe. Welcome.
Merci.
Murat hoş geldin. Romanınızı son iki günde büyük bir hızla okudum. Romanın adı Fink. Alın arkadaşlar. Dünya tarihinde eşi benzeri olmayan bir roman olduğunu söyleyebiliriz herhalde. Çünkü Göksenin'in biyosu gibi, biyografik roman gibi.
Ama aslında biyografi değil. Biyografiyle roman ayrı şeyler. Biyografi daha gerçeklere sadık ve onları belki daha özüne inerek anlatan anlatılar. Roman haliyle kurmaca ve gerçeği başka bir açıdan göstermeyi deneyen bir anlatıdır roman. O anlamda biyografik roman denmesi uygun değil. Gerçeklerden hareketle yazılmış bir roman.
Zaten romanın başında da öyle diyorsun. Bu kitapta anlatılanlar gerçek olmasaydı onları uyduramazdım diyorsun.
Aslında uydurabilirdim. Daha önce uydurdum.
Biraz uydurdun mu acaba, onu merak ediyorum. Biraz anlatayım. Anekdotlar halinde ilerliyor ve lineer bir yapısı yok. Sürekli iki bin ile iki bin yirmi arasında gidip geliyordu. Doğru mu söylüyorum?
Doğru. seksenler, doksanlar, hatta biraz elliye falan da gidiyor.
Hı-hı. elli yediye gidiyor bir ara falan. Hı-hı.
Aile büyüklerinin dönemlerine de gidiyor. Zamanda sıçramalarla, mekanda atlamalarla ilerleyen bir anlatı. Onun da nedeni Göksenin Bey'in bana hikayeyi böyle paramparça anlatmış olması. Hani hikaye ne kadar karışık olursa o kadar iyi diye düşünmedim. Ama hikayenin baş karakterinin ruh halini yansıtması açısından daha şey görünüyor.
Bu arada baş karakter de yanında oturuyor.
Baş karakter burada. Yani.
Bilmeyenler için Göksenin'le aslında bir imza gününde tanışıyorsunuz. Normalde kitapta da onu söylüyorsun. Bu tür karşılaşmalardan kaçan bir insandır kendisi. <laughs> Yine kaçmaya çalışıyor ama kaçamıyor.
Bırakmıyorum peşini.
<laughs> Evet, nasıl yaptınız onu? Daha doğrusu aklınızda var mıydı böyle bir proje yoksa?
Yo, ben spontane yaşayan biri olduğum için o anda gelişti. Çünkü kendisini bırakmak istemediğim iki insandan bir tanesi. Biri Cüneyt Arkın, evet. Birisi de Murat Menteş.
Kafanızda böyle bir proje hiç var mıydı peki? Yani ya, yazar mı?
Yo yo, hayır hayır, böyle bir proje yoktu.
Peki siz kendiniz yazmayı düşünmüş müydünüz?
Aslında öyle bir şey geçti aklımdan ama bu, bu bambaşka bir iş.
Bu çok tehlikeli bir soru bu arada.
Kendi yaşadığımı bile yazamadım. Biyografiyle roman arasındaki farkı şöyle anlatayım. Ben kendi yaşadığımı anlatsam bu kadar heyecanlı ve istek uyandırıcı olmazdı. Murat Menteş'in kaleminden çıktığı için. Murat Menteş'le kimyamız da uyuştuğu için beni çok iyi anladı. Ben de zaten kendisini iyi anlıyordum. Çünkü onun kitaplarıyla büyüdüm. Böyle güzel bir sonuç çıktı ortaya.
Onun kitaplarıyla büyüdüm deyince biraz size şey oldu.
iki bin, iki bin beşten itibaren dublörün dilemasıyla vakit geçirirdim.
Evet, tabii.
And Sofian is also one of the heroes of the novel. So how do you feel? <laughs> I mean, when did they tell you about this project?
Goko mentioned it when we were speaking on internet, and he said, okay, I met uh, this famous writer and he's interesting to write about my life, and because we had some common part together, you might appear also.
I said, okay.
You are not a model at the time.
Oh, no, no, <laughs> too fat. <laughs>
<laughs> Too fat, I mean. <laughs> But in the novel, you are a seducer. I was expecting someone more aggressive, but you look shy.
I am shy.
So is that the magic? I mean, are you such a womanizer in real life?
I don't think so. When somebody speak about you, is putting on, on the way he wants, you know, part of the character.
You can speak French if you want.
Non, je disais, quand on parle de quelqu'un, on peut choisir une direction. Et je pense qu'il a pris euh, la direction de la, comment dire, womanizer style. He maybe exaggerate about this.
No, no, he does.
<laughs>
Doğru mu yanlış mı şimdi adam değildi.
Bizde derler ya şeytan tüyü var. Öyle.
Fikir nasıl çıktı?
Göksenin'le biz buluştuk. Bir kahve içelim dedi. Orada da anlattım. Romanla ilgili enteresan bir şey söyleyeceğim. Ben Göksen'i görür görmez adama kanım ısındı. Hikaye olabilir.
Keanu Reeves'e benziyor zaten.
Ha, çok mersi.
Gördük, kanımız ısındı, oturduk yazmaya. Yani bu olmaz. Yani hikaye dediğiniz şey çatışma işidir. O gerilimi yüzde yirmi ise onu yüzde seksen gibi anlattım. Pek de hoşlanmadım, kaçıyordum adamdan filan diye. Halbuki oturduk konuştuk işin gerçeği. Hikayesini bana anlatınca işte ben Uzak Doğu'da modellik yaparken sizin romanlarınızı okudum. Bir de Alper Canıgüz'ü andı. Alper Canıgüz ünlü yazar. Alper Canıgüz'ün romanlarını okuduğunu söyledi. Ben de böyle biraz dinledim. Enteresan geldi hikaye. Hatta o gün Alper Canıgüz'ü de aradım. Dedim ki bak Alper, böyle biriyle tanıştım. Çok enteresan. Oturduk sohbet ettik falan. O da ama acayipmiş falan dedim. Sonra Göko'ya yardımım dokunsun istedim.
Bu arada Göko Uzak Doğu'da çok ünlü olduğunda Göksen'in adı uygun olmadığı için Göko demişler. O yüzden öyle diyorsun.
Uzak Doğu'da Goku diyorlar. Türkiye'de kısaca Göko diyorlar. Goku ile sohbet ediyoruz. Hikayesi hakikaten ilgimi çekti. Fakat bugüne de gerçek bir olay anlatmadığım için hiç, hepsi kurmaca olduğu için dedim ki ya sizinle ilgili bir belgesel yapalım.
Ha evet, hatta beni aramıştın. Bütün hikayeyi bana anlatmıştı. Öyle bir huyu vardır. <laughs> Beraber yapalım falan demiştin hatta.
Evet evet. Ya şöyle bir şey düşündüm. Hani bu adam otursun işte elde ne kadar fotoğraf kaldıysa, çünkü onların da önemli bir kısmını yakmış. Ne kadar video varsa bunları ucuca ekleyelim. Böyle bir genç adam iki binlerin başlarında Hong Kong'a gidiyor ve orada on yıl boyunca top model olarak ünleniyor. Fakat Türklerin, yani bizim bundan haberimiz yok çünkü Goku Sky adını kullanıyor. Orada işte Sofyan'la birlikte çok enteresan bir hayat yaşıyorlar ve bunu belgesel yapalım. Çok harika konu.
Ama elde görüntü yok çok anladığım kadarıyla.
Elde pek görüntü yok ama işte insan biliyorsunuz hani yaratıcılık dediğimiz şey aslında sorunları çözdüğün zaman ortaya çıkan durum. Böyle birkaç kişi hikayeyi anlattım. İşte Göko'yla da o arada konuşuyoruz filan. Sonra çocuklarıma anlattım. Benim büyük oğullarıma, ikizlere anlattım. Dedim ki ya böyle bir belgesel yapsanıza filan. Onlar da böyle yattıkları yerden şey diyorlar.
Z kuşağı oldukları için.
Tabii tabii Z kuşağı. Ha belgesel mi? Ne belgeseli falan. Bir de onları heyecanlandırmak için böyle heyecanlı anlattım filan. Bunlar böyle doğruldular. Böyle dinlemeye başladılar. Ha ha harika. Aa hadi canım gerçekten mi filan. Evet evet sonra şöyle oluyor böyle oluyor işte orada yakuzalar peşine düşüyor. Burada bir tane kız geliyor. Sofya'na adamlar saldırıyor. Tokyo'da, Cizre'de, Diyarbakır'da, Bursa'da.
Dünya çapında bir hikaye.
Çocuklar dinledi dinledi. Kolaborasyon olacak, bir el birliği olacak ve onlar da bir şeyler yapacaklar diye düşünüyorum. Sonra nasıl dedim. Kaan şey dedi. Biz bunu yapamayız. <laughs>
<laughs> Yapamazlar ama hakikaten.
Gittim kendi odama falan. Fakat garip bir biçimde insan böyle kendi anlattıklarının yankısıyla da aşılanıyor.
Sen anlatmayı çok seviyorsun bu arada.
İşimiz olduğu için biraz da.
Sanırım o anlatırken sen onu aslında kuruyorsun. Ya doğru mu anlıyorum?
Valla ne bileyim.
Çünkü Mustafa Seven'e de anlatmışsın.
Öyle mi?
<laughs> Mustafa romanı okumuş kadar oldum dedi.
Ay.
<laughs> Dolayısıyla roman bana çok yabancı gelmedi yani.
İstemezdim. Neyse sonra Göko'yu aradım. Dedim ki Göko, senin hikayeni roman yapsam ne dersin? O da bana şey dedi. Ya çok sevinirim, harika olur falan. Sık sık buluştuk. Sofyan'la haberleştik, yazıştık. Bütün o işte menajerler, ne bileyim ben o yakuzaları araştırdım.
İsimleri değiştirdiniz mi?
Bazı isimleri değiştirdim çünkü bunların kimi çok sansasyonel isimlerdi, kimi fazla meşhur yani Türkiye'de. İsimlerin yarıya yakınını değiştirdim.
Kıvanç Tatlıtuğ'u değiştirmemişsiniz bu arada.
Ama o şey, onun çok nötr bir pozisyonu var hikayede. Zaten Kıvanç Bey'in katıldığı yarışmada Göko dereceye giremiyor.
Aslında hikayeyi bir şimdi anlatmak da istemiyorum ama bilmeyenler için siz daha iyi anlatırsınız ama Göksenin bir yarışmaya katılıyor kaç yılında?
iki bin ikide.
iki bin ikide Best Model of Turkey yarışmasına katılıyor. Kıvanç kazanıyor, o kazanamıyor ve o da Uzak Doğu'ya gidiyor ve Uzak Doğu'da müthiş ünlü oluyor. Yaklaşık on yıl boyunca oradaki bütün büyük reklamlarda, kıtalar arası işlerde top model olarak çalıştı.
Evet. Orada işin enteresan kısmı kendimi pazarladım. İyi bir girişimcilik, onu anlatayım kısaca. Yarışmada dereceye giremeyince o zamanlar internete bağlanmak çok büyük bir sıkıntıydı. Anneme dedim ki mimarlık fakültesinde okuyayım, çizim yapmak için bilgisayara ihtiyacım var. Gece yarısı çizimler bittikten sonra internete bağlanıyorum. Yurt dışında ajans arıyorum. Yurt dışındaki ajanslarla irtibata geçmem şöyle oldu. İngiliz dili edebiyatında okuyan bir kız vardı. O yazışmaları okudu. Abim o zamanlar hukuk fakültesinde okuyordu. Onun adına bir Gmail hesabı açtım. Bilgisayar tasarım bölümünde okuyan bir arkadaşa bir sayfalık bir, bir web sayfası yaptırdım. Bir de inşaat mühendisliğinde okuyan bir arkadaşla inşaata gittik. E, fotoğraf çektik birkaç tane. Yüncü dükkanı vardı bir arkadaşında. Orayı da şirket olarak gösteriyorum ki yani ajansa sanki yüncü dükkanında fax var, fax geliyor. Bu şekilde dünyaya açıldım kendi başıma.
Elit model, en iyi ajanslardan biri.
Elit Model'a, Elit Model'a. Evet.
Nasıl kabul ettiler peki yani? Sadece fotoğraflara bakıp.
Fotoğraflara ve ölçülere bakarak işte video istediler. Bir sürü ajansla da irtibata geçmiştim ama en iyi teklif Elit Model'dan gelmişti.
Hong Kong'a gittiniz ve hemen başladı mı kariyer?
Evet, çünkü onlara benzediğim için de ajans diyordu ki sana sordukları zaman annem Çinli oldu, annem Koreli oldu, annem Japon oldu. Hep çünkü Türk pasaportu olduğu için babanın sabit kalması lazım. O yüzden çok iyi işler yaptım. Bu süre zarfında da Sofyan'la tanıştık Elite Model'da.
Sofian, how did you end up as a model?
I started as a model, as a joke. It was in my uh, school, and at that time it was, Uh, I was more because of my <laughs> height than, <laughs> no, the, the, the real.
You were good looking, I guess.
He used to be two meter before and long hair.
Now shorter?
Uh, what happened? <laughs> Yeah. No, it was a fashion show organized by the school, and they was looking for some model to present some uh, clothes. Mm-hmm. The request was only you have to be more than one point eight five. My luck,
eighty-five.
I am on the edge.
Uh, <laughs> I was eighty-six, so. <laughs>
Is it a general rule? I mean, you have to be
No, it was just a request because of...
But normally yes, there is there is a...
you have to be longer than one eighty.
At that time, yeah, it was some request.
For women?
Uh, for women, it was one seventy-five.
Var mı bizde one seventy-five? No models here. <laughs>
I found a way to travel, and I said, why not?
At that age, it must be like heaven. There are a lot of beautiful girls around.
Yeah, it was very nice. Well,
You, you are earning incredible amount of money and
yeah, the point was true. It's, it's true that we have an easy life. It means that mm. you are going to the club for free, you're eating for free, you handle with beautiful women, of course, and everything is easy.
you just have to look good. That's enough.
Yeah, you just have to look good.
You don't use your brain. This is the worst part. Ben kendimi çok akıllı zannediyordum modelken. Sonra bir Amerikan şirketine mimarlık işi için girdim. Fark ettim ki normalmişim.
Kaç yaşındasın bu olduğunda?
Tam net hatırlamıyorum. <laughs> yirmi beş ile otuz arasında.
Çünkü kitapta bir yerde şey diyor ya, otuzuna geldin artık bitiyor diyor menajerin.
Tabii.
Modellik anladığımız kadarıyla on sekiz ile otuz arası olan bir şey.
Erkeklerde daha sonradan aslında on sekizde daha tam oturmuyor. Mesela mimarlıkta iş yaptıkça senin değerin artıyor. Ama modellikte tam tersi. Evet. Mesela Nokia'nın işini yaptım. Nokia bir daha beni kullanmıyor. E, rakip firma da beni kullanmıyor. Çünkü Nokia'yı çekmişim. Her yaptığım iş cebimden çıkıyor aslında. Ondan dolayı artık çok iş yapınca belli bir zamandan sonra da o market kapanıyor senin için.
Nasıl sağlıklı kalıyorsunuz diyecektim ama kalamamışsınız zaten. Yani o yaşta büyük paralardan bahsediyoruz. Rock and roll, drugs, kızlar.
Sırf yerim olsun diye o Gökdelen'de bir ofis açmıştım. Türk kafası işte, ofisim var.
<laughs> Ne yapıyorsun orada her gün?
Gidiyordum, oturuyordum, kahve alıyordum. Orada vakit geçiriyordum.
Kalıbı dinlendiriyor. <laughs>
Mesela kiloyu koruman lazım ama içiyorsun falan, o nasıl oluyor?
Yani oruçta tuttuğum için kendime dur diyebiliyordum.
Evet, bu arada kendisi inançlı bir Müslüman. Yani romanın ana paradoksu aslında biraz bu. Sen de ona kurmuşsun.
O çelişki çok acayip çünkü altmış sekiz model bir Mustang, ıslak tişört giymiş, çok alev alev yanan bir kadın. Kucağınızda oturuyor ve Levi's için çekim yapmaktasınız. Fakat o esnada oruçlusunuz. <laughs> Bu çelişkiler şey tabii.
Bu aslında Türkiye'nin de çelişkisidir ya.
Dünyanın batı bölümünde kalan ülkeler olarak bizlerin teorik olarak ahlak anlayışımızla pratik olarak ahlaki uygulamalarımız hep çelişkili olmuştur. Hikaye dediğimiz şey bu tür çelişkilerin doğurduğu kıvılcımlardan, hatta patlamalardan doğuyor. Bir taraftan da çok komik. Komik olması da bunlar üzerine düşünmeden önce onları hazmedilebilir kılıyor bence. Benim açımdan da şey oldu tabii. Bilmediğim böyle acayip bir dünya. Hatta
Bir yandan da şöyle hissettim. Acaba senin yaşamak istediğin bir hayat mı? Onun için mi yazdın? Çünkü aslında her...
her erkek ister. Çok iyi tasarlanmış, grafiği, her şey çok düzgün. Fonda böyle çok tatlı müziklerin çaldığı bir hayat aslında. Göko ve Sofya'nın hayatı.
Sen çok seversin öyle şeyleri.
Biz hızlı yaşlanan bir nesiliz ya. Bir taraftan böyle aslında genç görünüyoruz. Bir taraftan çocukça ilgilerimiz var ama bir taraftan da bize boomer falan diyorlar ya.
Bana artık burada amca diyecekler.
O janjanlı hayatın da aslında içeriğini deşifre eden, böyle çok hızlı, çok enteresan. Bu romanda asıl olay şu.
Bu arada roman birinci tekil şahıstan gidiyor. O ilginç.
Tabii Göko anlatıyor, Sofyan anlatıyor.
Sanki Göko anlatıyor gibi ama aslında Murat anlatıyor falan. Tam bir postmodern yapı yani.
Bir dakika, bir dakika, haksızlık olmasın. Göko bana bazen yazıyordu da.
Onu soracaktım. Yöntem olarak nasıl Çalıştın?
Yani şöyle, Göko ile diyelim ki konuşuyoruz, ben not alıyorum konuşma esnasında. Çoğu zaman da ses kaydı alıyordum. Sonra Göko'yu arayıp soruyordum çünkü bazı yerler boş kalıyordu. İlk konuşmalarımız zaten hiç anlaşılmazdı yani.
Şeyden hiç şüphelenmedin mi? Atıyor mu acaba diye.
Şüphelendim.
Cross check yaptın mı?
Kesinlikle.
Kusura bakmayın, no offense.
Ya estağfurullah.
Yanlış hatırlıyordur diye düşündüm. Yoksa atıyordur diye değil. Çünkü Göko'yu tanıyınca böyle çok kısa sürede fark ediyorsunuz. Hatta bazı çok önemli şeyleri...
Yanlış hatırlıyordur, çok kibar oldu. Mesela Arap Prensi ile bir sahne var.
Brunei Prensi, evet.
Spoiler vermeyelim ama hani orada acaba olmuş mudur falan ama sonra tamamlanıyor o öykü falan. Yani enteresan bir roman.
Tabii. Tabii.
Ama o piyasanın içindesiniz. Yani o gayet normal.
Bilemeyiz ya biz o yaşandı mı yaşanmadı mı, yani aslında onu kontrol etme imkanımız yok ama güvendin ki aslında senin için gerçek olması da önemli değil.
Şuna lütfen inanın. Çok patlayıcı hikayeleri o kadar sıradan bir şeymiş gibi anlattı ki. Evet. O zaman fark ettim. Göksenin aslında hikayedeki o çılgınca niteliğin çok farkında değil. Ben soruyordum. Bir dakika ne? O zaman şöyle mi oldu yani? Adam otele mi geldi? Ha evet geldi abi filan diyor. Yani böyle çok normal bir şeymiş gibi anlatıyor. Brunei Prensi'nin gelip kapıya dayanmasını anlatabildim mi?
Ya da bir milyon dolarlık saati <laughs> hediye etmesi.
Evet. Saat o bir çoktan kaybetmiştim.
Alsaydın keşke ya. <laughs> Anlatıyordu sana boşlukları, sen doldurdun mu?
Bazı şeyleri öne aldım, bazı şeyleri arkaya aldım. Hikayenin gerekleri, yani duygu yönetimini sağlayacak bazı şeyler yaptım. Ama hikaye gerçek. Tamamıyla uydurulmuş hiçbir şey yok. Yani herhangi bir bölüm yok.
Bu arada çizgiler de var. Çizgi roman gibi aslında. Öykünün kendisi de çizgi roman gibi.
Hakan Karataş çizdi onları da. Onları aslında bazı bölümleri Ot dergisinde yayınlamıştık. Sağ olsun arkadaşlar bize öyle bir alan açmışlardı. Hakan onlar için vinyet çizmeyi kabul etti. Yayıncımıza da rica ettik. Yani bunları biz kitaba koysak vallahi harika olur dediler ki kitaba güç kattı bence. Kitabın sonunda da kuşe kağıda baskı fotoğraflar var. Onlar da hani olayın belgesel yönünü biraz.
Filmlerin sonunda çıkar ya. Peki nasıl bir his kendi hayatını böyle roman gibi okumak ve kendiniz yazmış gibi?
Çok güzel. Murat Menteş sağ olsun beni ölümsüz kıldı.
Peki hiç okurken ya o öyle olmamıştı aslında falan dediğiniz olmadı mı?
Yo şöyle oldu, bunu da mı anlatmışım dediğim oldu.
Göksenin Bey'in abisi Tuğgeday Bey bir bölüme itiraz etti. Mafyatik bir figür geliyor. İtişip kakışıyorlar. Tuğgeday Bey'le konuştuk biz. Ben kendisine dedim ki burada dedim bir şey yapacağım ben. Hani sizin dayak yediğiniz bir sahne yazacağım. O da dedi ki ben dayak yemedim. Yani orada bir itiş kakış oldu ama adam ağzıma vuruyor, kan fışkırıyor, işte konuşamıyoruz, böyle bir şey yok. Yani bu benim için bir haysiyet meselesi, kişisel haklar meselesi. Bir de Tuğgeday Bey avukat olduğu için her şeyimi alabilir. <laughs> Yani iyi de bir avukat kendisi. Sonra onu şöyle çözdük. Değiştiriyorum. Bu sefer de hikaye için gereken o enerji açığa çıkmıyor. Hatta şu noktaya bile geldik. Tuğgeday Bey dedim. Yani ben sizi romandan çıkarayım komple. Yani çünkü bu olmuyor böyle. Başka bir isimle başka bir şey yazayım. Dedi ki ya Göksenin bir tane abisi var. O da benim. Adımı değiştirseniz ne olacak? O da haklıydı. En sonunda dipnot yazdırdım kendisine. Dedim ki burada siz açıklayın yani. Ve sanıyorum edebiyat tarihimizde bir ilk roman karakteri yazara yalan söylüyor. Burada uyduruyor.
Romanın yazarına itiraz geliyor roman karakterinden.
Ya bunlar şey gibi algılanıyor. Postmodern numaralar gibi. Öyle değil aslında.
Ki öyle.
Değil değil. Hayatımızdaki postmodernite ile sanattaki postmodernite aynı şey değil aslında. Benim yaptığım şey modern olana bir katkı olarak anlaşılsın isterim. Çünkü hikayelerle büyüyoruz, hikayelerle yaşıyoruz, hikayelerle hayatımız biçimleniyor. Ortak anlatılara dönüşüyor romanlar ve onlarla ilgili bir yenilik yapmak sanatın doğası gereği kaçınılmaz. Belki onu da soracaksınız. Seci sanatı, kafiyeli yazdım romanı.
Evet, onu soracaktım. Niye?
Ya
Roman kafiye ve uyak içeriyor bazı durumlarda.
genel olarak öyle. Biraz seyrelttiğim yerler oldu ama gene orada da diyelim ki üç cümle öncesiyle kafiyeli yazdım. Bu aslında tragedyaların, eski manzum destanların tarzıdır. Korolar veya işte Shakespeare eserlerinde görürüz. Ne bileyim Cyrano de Bergerac'ta görürüz. Teatral bir şeydir. Şey diye düşündüm. O kadar tempolu ki hikaye ve o kadar patlayıcı, saçılan böyle enerjik bir hikaye ki.
Bu arada sinemaya çok uygun.
Çok zor ama ya. Çok fazla mekan var.
Gisele Bündchen'le çok güzel bir sahne var. Bunun spoilerını vermek <laughs> zorundayım. Gisele Bündchen Z kuşağı tanımaz ama döneminin top modellerindendi.
Tabii dünyanın en güzel kadını seçildi.
Göksenin tavlarım diye peşinden gidiyor fakat kız bir arabaya biniyor. Arabadan <laughs> Leonardo DiCaprio çıkıyor. Fakat kaybetmeyi çok güzel karşıladınız orada. Her şeyin bir limiti var ya.
Tabii tabii. İnsan haddini bilmeli.
Leonardo da bana baktı, beni tanıdı falan diyorsun.
Espri yapıyorum. Ben tanımamazlığa geldim.
How did you survive and he didn't?
Life is not finished yet. So.
During his modeling career, he had difficulties. At the end, he has a nervous breakdown, I guess, right?
Yeah. Right.
Yeah.
You didn't have such a problem.
No woman, no cry.
Yeah. <laughs>
No, he is all woman, <laughs> no cry. But in one scene you fall in love, but it doesn't happen. Yani kainat güzeline aşık oluyor fakat olmuyor. So how did you survive?
I don't know. The question is,
He's more flexible actually. More flexible than me.
Maybe he's a Frenchman, that's why.
I don't know. It's true that I can adapt more, maybe. My character, I'm happy. So
Easy going.
Yes, he is, he is.
I will not feel good to be depressed. So I decided not to be.
Bu arada Göko da tümüyle kaybeden biri sayılmaz yani.
Bir şey oluyor ve aslında hafızam dağınık.
Doğru doğru. İlk defa birini sevdim. Sevmeyi de yanlış anlamışım. Ayrıldık. Çocuğumu da göremedim. İki sene yatakta geçirdim. Dokuz sene oldu <laughs> çocuğu görmeyeli. Gülüyorum ama içten de ağlıyorum. Kalbim gibi beynim de dağıldı. Zaten kitapta o yüzden dağınık anlattım. Ama sağ olsun Murat Menteş beni ayağa kaldırdı.
Yalnız roman sanki devamı olacak gibi bitiyor, öyle mi?
Sofya'nın hikayesi çok şahane. Biz Göko'yla gezerken, tozarken Göko arada biriyle telefonda konuşuyordu. Tamam geliyorum Sinan, işte akşam Sinan'a gideceğim falan diyor. Ben dedim ki Sinan kim? Sinan dedi on beş yıldır hapisteydi, yeni çıktı. Dedim ki neden yatıyordu? Cinayetten dedi. Bize çok çılgınca gelen şeyler ona böyle çok normal gibi. Yani işte on beş yıl sonra hapisten çıktı. Bu Sinan işi bana pek şey gelmedi. Gerçekten hoşuma gitmedi yani. Hay Allah bu çocuk kimlerle görüşüyor falan diye. Eski arkadaşıymış. Kitap çıktıktan sonra Göko'yla bir imza günü yaptık. Gene imza günü. İmza gününde böyle boncuk gözlü Robin Williams'ın gençliğine benzeyen bir çocuk geldi. Sessiz konuşuyor böyle işte merhaba falan. Sonra dışarı çıktık. Göko bana işte Sinan bu. Sinan'a bir baktım melek gibi böyle kumru gibi bir adam. Sonra Sinan'la biraz sohbet ettik. Sinan'ın hikayesi Göko'nun hikayesi gibi değil. Ağır trajik bir hikaye. İkinci kitapta Göko'yu yani ikinci adam gibi konumlayıp belki Sinan hikayesini yazmayı düşünüyorum.
E çünkü bir yarım kalmışlık hissi oluyor.
Bir hikayede şey çok önemli ya, inandırıcılık, Gerçeklik hissi. Fink tecrübesi ortaya çıkınca bir on ay kadar sonra böyle kitapta hata var mı diye bir okuyacak oldum. O zaman şeyi fark ettim. Kitapta aslında ya bu kadar da olmaz ki dedirtiyor ama inandırıcılık katsayısı çok yüksek. Romanla gerçek hayat arasında hayattan romana doğru böyle bir akış olması beni şey yaptı. Yani bu tabii çok iyi ayarlanması gereken bir şey.
Hakikaten bu arada dünyada benzeri yoktur bence.
Yoktur, yok.
Olumlu ya da olumsuz anlamda söylemiyorum ama yoktur yani.
Yoktur, evet. Olsa bilirdik yani böyle roman karakterleriyle gezen imza gününe, konferanslı <laughs> televizyona çıkan.
Evet yani <laughs> tarihi bir ana <laughs> eşlik ediyorsunuz.
Ama bu Türk edebiyat ortamı tarafından, eleştirmenlerimiz ya da entelektüellerimiz tarafından çok böyle mercek altına alınmadı. Çok üzerine düşünmedi bunun.
Ama genel olarak beğenilmiş anladığım kadarıyla. Bu kitap arkasına yazılan yazıları merak ediyorum.
Bayağı sağ ol.
Bunları sen mi seçiyorsun? Yalın Alpay da yazmış çünkü. Fink anlatıya direnen bir kaos. Buradan selamlarımızı söylüyoruz. Göku ile birlikte görkemli ve sansasyoneller. Yani bu yazılar sanki kitap çıktıktan sonra yazılmış gibi oluyor ama aslında kitap çıkmadan yazılıyor.
Kimi entelektüellere, eleştirmenlere, yazarlara kitap gönderiliyor basılmadan önce.
Ben onlardan biri değilim bu arada. Beğenildi ama yeterince mercek altına alınmadı dedin.
E pandemiye denk geldi bir de. Bir şey eğer çok yenilikçi ise orada entelektüeller de dahil, okuyucular veya takipçiler, izler kitle de dahil herkes biraz duraksıyor. Fink muhtemelen benzeri üretilmesi çok zor ya. Tek başına kalacak yani edebiyatımızda. E biraz zamanı bırakmak gerekiyor. Bir de okuyucusunun onu analiz edecek, onu değerlendirecek kişinin gelmesini de beklemek gerekiyor. Umberto Eco da öyle der zaten. Yani roman yazdım bir on sene bekleyin, öyle bakın duruma filan der.
Tam olarak başardığını düşünüyor musun? Yani bir roman olmayı başarabiliyor mu sence? Şöyle olsa daha iyi olurdu dediğin şeyler var mı?
Benim yazdıklarım böyle Tarantino'nun filmlerine benzetiyorlar. Çünkü onlar da hafif gibi görünen ama üzerine çok düşünülmüş şeylerdir. Harika bir roman tabii ki yani. <laughs>
Şu da zor ya, kahramanın yaşıyor, kendine limit koymuş olabilirsin. Hani
Tabii tabii. Kahraman yaşaması bir de Göko gibi hani sağ solu hiç belli olmayan, inişleri çıkışları olan birinin hikayesini yazmak bayağı delilik.
bir de kalıplı dövebilir de seni. Gerçi Prens'le olan durumda mesela biz bunu öbür türlü anlatalım deseydi kabul edecek miydiniz?
Ha, yok canım, estağfurullah. O zaten benim çizgimdi canım.
Veya Gisele Bündchen olayını biraz parlatalım deseydi falan. Yani değişikliğe ne kadar açıktınız onu anlamaya çalışıyorum.
Eşcinselliğe karşı değilim ama öyle bir şey yaşamadığım için o benim çizgim.
Yani yaratıcı özgürlüğü vardı.
Ya bir iki yerde itiraz etti bana Göko da. Çin'de nehir kıyısında bir şeye gidiyor. Yaşlı böyle aksakallı bir...
O gerçek mi mesela?
Gerçek gerçek. Orada ben mesela şöyle bir cümle yazmıştım. Bunlara birkaç dolar para veririm. Hem onlar da mutlu olurlar gibi. İyi niyetle yazdım. Göko mesela o konuda beni uyardı. Ben de de insanlara böyle bahşiş ya da para vererek onların mutlu edecek, hani öyle bir şey beni rencide eder filan dedi. Bunu da bana böyle çok saygılı ve incelikli bir şekilde söyledi. Romanın genelini onun hassasiyetlerini dikkate alarak yazdım. Ama tabii şöyle bir avantajım vardı. Göko benim yazdıklarımı bildiği için roman karakterini sevimli, cazip, takip edilebilir kılmak şeyle mümkün değil. Sürekli övmekle, herkesi blok güreşinde yani en yakışıklı oydu, ortama girdiği zaman açıldılar filan. Böyle olmaz. Bazen dayak yiyecek, bazen bocalayacak, bazen bir hataya düşecek, bir konuda yanılacak veya hayatı alt üst olacak ki o kişiyle özdeşleşebilelim. Kaldı ki zaten gerçek de öyle.
Göko gerçek olmasaydı ve sen uydurmuş olsaydın bu hikayeyi yazar mıydın yine bu romanı?
Bu konuda arka kapakta yazdığım şey doğru. Gerçek olmasaydı bunu bu şekilde uyduramazdım. Bu kadar kompakt anlatamazdım.
What do you think about beauty? In the book you are Not very selective.
I really have to read this book. <laughs>
What's the importance of beauty in your life?
There is um, beauty in each different eyes. What I like, some people don't like. And
But you fall in love with the most beautiful girl in the universe. I mean,
beauty is important, but it's not the number one for me. It's the interaction, the chemistry, because there is beauty everywhere.
in your daily life, when you were a model, you were at your best looking phase. How does it feel to walk around? Are people turning up to see you? Do the girls hit on you?
Of course, we were going out, he's telling that tonight I want blondes.
Sen ne diyorsun güzellik konusunda?
Bence yüz.
Güzel doğmuş olmak bir problem mi?
Yo, bence bir artı.
Çok zeki olmamakla modeller suçlanır ya. O var mı hakikaten öyle bir şey?
Tabii ki akılları da var da sadece güzelliğinle gelirini sağladığın için beynini kullanmıyorsun. İşte kullanmadıkça da köreliyor.
Finansal olarak biriktiremiyor mu modeller?
Hani derler ya, kolay gelir kolay gider. Akıllı olan yatırımını yapıyor mesela Sofian.
Are you rich during your modeling career? Were you able to put up money aside?
Yeah.
Because he wasn't able, I guess.
Ben mesela ondan çok daha fazla iş yapmışımdır ama yok yani ben biriktiremedim.
So you were cautious.
Yeah, because I don't really like luxury stuff. So I never buy big watch, I never buy big car. But I like to spend with my friend because I know that the money that I was making was not forever. I try to keep, and I bought apartment in France and step by step, you know, make an investment. That's the thing.
Şu andaki kariyerinden memnun musun?
Şu anda İsveç, Norveç, Danimarka'dan hasta getiriyorum. Sağlık turizmi işiyle uğraşıyorum.
Genellikle de estetik galiba.
Tabii tabii estetik.
En uyuz soruyu sorayım. Bundan sonraki planlarınız ne Murat Bey?
Uykusuz dergisinde tefrika halinde bir roman yayınlıyorum. Şimdilik adı Afile Hafiye. O da paralel evrenler falan var hikayede. Bir taraftan Göko ile konuşuyoruz. Sinan'ın hikayesine yoğunlaşmış durumdayım. Bir çizgi roman yaptık Hakan Karataş'la. O yakında yayınlanacak Tabancalı Kız diye bir...
Tabancalı kızı da bana da anlatmıştın.
Ama onu film yapmayı düşünüyorduk pandemiden önce. Pandemi patlayınca çizgi romana çevirdik. Göko yeniden top modelliğe geri döner diye düşünüyorum.
Aa, evet, onu da soracaktım. When I was shooting commercials, we always needed models at the age of forties or fifties even. For fathers, for example. Why aren't you working anymore? It's a need, but why don't they use models as yourselves?
I make my time, I enjoy what I did.
You don't want to, so...
I don't want, yeah, I mean, I don't feel any satisfaction to do it anymore.
I do actually, but I don't into in in my country, because in my country it's like that. When the client asks for a model, they just send model. It's like it just go. But overseas, they look at your picture and they choose. Then you go.
Ama Türkiye'de de şu anda sen çok çalıştırılabilir bir modelsin.
Otherwise it's chaos. I would like to. I like acting actually. I like commercials.
Şu anda bir ajansa kayıtlı mısın peki?
No, I used to be, but not anymore.
Baba olarak artık olabilirsin.
Would be nice, thank you.
Böyle bir roman yazmış olmaktan çok memnunum. Gerçeklik hissi yüksek.
Çok cesurca bir iş yapmışsın. Senin gibi bir yazar için büyük risk. Bugüne kadar yazdığı şeylere benzemediği için.
Yaratıcılık da yenilikle ilgili bir şey. Sanat da bizden hep yenilik talep eden bir şey. Ama bu yeniliğin sanata özgü kalitelere bağlı da olması gerekiyor. Bir de şey beni çok mutlu etti. Göko'nun bundan dolayı böyle mutlu olması, Sofya'nın okuyamadığı bir dilde kendinden bahsedilmesine evet demesi.
Do you miss your old life?
Not really.
I mean, it was fun.
Are you married now?
No.
In the book you are totally against marriage and you advise him not to marry. And then you try to marry someone.
I'm not against, it depends of the situation. Sometimes, you know, if you have the right man, if you need to find a good partner, why not?
Özlüyor musun eski hayatını?
Evet.
Yani elit model yarın arasa gel dese.
Onlar zaten beni şu anda hala öyle zannediyorlar. Göko diyorlar gelebilir misin falan. Şu andaki halimi bilmiyorlar tabii.
Tebrik ediyorum. Thank you for coming and congratulations on what I don't know.
Sağ olun.
<laughs> Yeah.
<laughs> Eğlenceli ve aslında yeni döneme çok uygun bir roman. Bir oturuşta bitirmen gerekmiyor ama bitirebilirsin de. Hızlı okunuyor. Fragmente olduğu için. Sadece hikaye bitmedi ya, o beni biraz...
Ya ama hayat devam ettiği için
Evet. Yani ben daha birleşecek diye bekledim hep. Klasik, ben tabii postmodern olmadığım için hikayenin bir başı, ortası ve sonu olmasını bekliyordum.
burada aslında parça parça çok fazla hikaye var. Başlayan biten çok şey var. Afaki, hayalle gerçeği birleştiren, işte ne olduğu belli olmayan bulanık bir hikaye değil.
Romanda bir de mafya babası var. Volkan Revan adıyla anılıyor ama aslında burada açıklıyoruz. Onun kim olduğunu tahmin edebilirsiniz romanı okursanız.
Neden gerçek ismini kullanmadık?
Evet, neden kullanmadınız? Korktunuz herhalde.
Yok, hiç korkmadık. Tam tersine, eğer karakterin gerçek adını yazsaydık roman çok sansasyonel olacaktı ve muhtemelen o kişi de belki bize selam yollayacaktı. Zaten çok etkili ve popüler biri. Romanın gücünü oradan almasını istemedim açıkçası.
Ama şimdi artık geçti üstünden, açıklanabilir aslında.
Sedat Peker.
Romanda Sedat Peker de var başka bir isimle. Türkiye'de bir roman için çok iyi satmış aslında.
Ya şu ana kadar elli bin civarında sattı.
Türkiye'de biliyorsun iki bin beş yüz sattın mı bayağı iyi oluyor.
Ama benim diğer romanlarıma göre henüz az. Pandemi ve pahalılık dolayısıyla kitap satışları biraz aksadı. Ama beş yıl sonra, on yıl sonra hatırlanıyorsa zaten o roman benimsenmiş oluyor. İyi yani, iyi. Çok şükür memnunuz.
Roman yayınlandıktan sonra çevrenden sana gelen tepkiler oldu mu? Hani anlatmışsın şunu bunu falan diye.
En yakınlarımdan biraz sıkıntı oldu. Dışarıdan olumlu tepkiler aldım.
Bu arada senin hiçbir romanın yabancı dile çevrildi mi?
Birkaç dile çevrildi. Balkan dilleri, ne bileyim Makedonca, Arapçaya çevrildi Ruhi Mücerret.
Would you accept if the novel translated to French?
Yeah, I could read it. <laughs>
Peki, çok tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Enteresan bir şeydi. Dün okuduğum romanın kahramanlarıyla bugün oturuyorum. I'm talking to the characters of the novel I read yesterday. So it was an interesting...
I hope you like the book.
Yeah, I like the book. But I like you better in real life. Göksenin teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler İlker Bey.
Tebrik ediyoruz. Murat Bey'in son romanını okuyunuz. Fink. Aydaki Adamlar'da gerçekten Aydaki Adamlar vardı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.